İlk yapacağımız şey arkadaşlar, dilinden önce kafasını güzel bir hani ya elimizle tutmaya çalışacağız. Çünkü çok aşırı derecede sıkarsak da ters etki yapabilir. Çünkü bu genelde sağa sola hepimiz görmüşüzdür, böyle şey yapmış. Hani iki kişiysek kafasını tutacağız, sonra eğer zaten normal pozisyondaysa da tutacağız dilini. Dili zaten hani nöbet geçirdiği için dili ya aşağı boğazını tıkayacaktır, nefes alamayacaktır. Öyle hastalıklar vardır ki çenesini açamıyorlar, boğazından delebiliyorlar. O esnada nefes alamadığından dolayı. Yani böyle değişik şeylerle karşılaştım arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ilk etapta mesela şimdi arkadaşımız bayıldı, kaldı.
Bayılmayı alalım. Bayılmayı.
Böyle yüzüstü bayıldı.
Bu bayılma arkadaşlar.
Yüzüstü bayıldı.
Bayılma.
İlk yapacağınız hareket ne arkadaşlar? Mesela hani o yapabileceğimiz ilk önce bir hani kalbin nerede olduğunu biliyoruz. Sol tarafımızda kalbimiz arkadaşlar. İlk önce bunu hani yaralıyı veya başka bir ne hastası olduğunu bilmiyoruz. Neden bayıldığını da bilmiyoruz. Tutup çevirmeye çalışacağız. Döndürdük. Kontrol edeceğiz. Mesela bayıldı. Nabız alacağız. Nabızı nereden alabiliriz? Boğazdan alabiliriz. El bileğinden alabiliriz. Şakaktan alabiliriz. Buradan alabiliriz. Ayak bileğinden alabiliriz. Vücudun birçok yerinden nabız alabiliriz. Nabız atıyor mu atmıyor mu diye kontrol etmemiz lazım. Ve adam bayılmışsa nabız almak da zordur. Onu da söyleyeyim. Hani kolay nabız alamazsınız. Bazıları mesela insan çalışan kalbe kalp masajı yapmaya çalışıyor. Çalışan kalbi durduranlar var. Veya kalp masajı yaparken kaburgayı kırıyor. Kaburga iç organları deliyor, ölebiliyor. Hani böyle, o yüzden bakacağız yaşıyor mu yaşamıyor mu? Baktık herhangi bir problemi yok, bayılmış, tansiyonu düşmüştür veya bir hastalığı vardır. Herhangi bir sebepten dolayı bayılmış arkadaşımız. Ne yapacağız? Kalbimiz sol tarafımızda olduğundan dolayı kalbin üstüne değil de ters tarafına, sağ tarafa çevirmeye çalışacağız arkadaşımızı. Şu elimizi de alıyoruz kafasının üstüne veya yanımızda eğer bir şey yoksa elini bu şekilde yapacağız. Eğer bir şey varsa kafasını kaldıracağız. Ayaklarını da yerden yarım metre kadar yukarı kaldıracağız. Tansiyonu daha çabuk bir şekilde hani yerine gelebilmesi için, kan akımı evet daha çabuk gelmesi için bu şekilde bakacağız. Ne yapacağız? İlk zaten bunlardan önce ben bunu biliyorum, yapabilirim. Ama sizin yapacağınız ilk şey hani çevirip nabzına bakarsınız 112. İlk yapılacak şey 112. Hani ambulansı arayacaksınız. Ambulans gelsin. Bilgilendirin mesela. O heyecan, bakın normalde arkadaşlar heyecan yapacaksınız. Ben bunlarla daha çok önce karşılaştım. Hani yanımda arkadaşım beden eğitimi öğretmeni, beden eğitimi mezunu, işi bilmesine rağmen heyecanından titredi. Hiçbir şey yapamadı.
Diyorum ki sen ağzından nefes ver, ben kalp masajına devam edeyim. Nefes veremiyor, bilmiyor, yani heyecandan yapamıyor bakın.
Panik yapıyor yani.
Panik yapıyor. Hani siz de bunu yaparsınız. O yüzden ilk yapmanız gereken 112 arama konusu, bak aklınıza gelsin. Ya bu mesela ne yaptık? Hani ya kendine gelmiştir. 112 gelmiştir, tansiyonunu ölçmüştür vesaire. Biz de nabzını zaten kontrol ederiz. İlk yapmamız gereken bu arkadaşlar. Ağzını baktık kendini kilitlemiş. Nefes almıyor. Ağzına bakacağız. Mesela açacağız şu şekilde. Dili boğazına kaçmış olabilir. Bu çevirme esnasında çeviriyoruz ya. Çevirmeden önce bakacağız. Dili kaçmışsa hemen parmağımızı sokup dilini dışarıya çıkartacağız. Rahat bir şekilde nefes alsın. Bu bayılmalarda arkadaşlar.
Bu bayılma.
Şimdi neyi gösteriyorum hocam?
Kalp krizi geçirdi.
Kalp krizi geçirdi.
Kalp atmıyor arkadaşlar.
Kalbi atmıyor.
Evet.
Yok düşme, aynen. Kalp krizi geçirdi arkadaşlar. Nabzına baktık. Aynı şekil. Şimdi herhangi bir yerde kalp krizi geçirebilirsiniz. Daha önce hani akrabalarımdan da, tanıdıklarımdan, eşimden, dostumuzdan daha önce olanlar oldu. Bakıyorum hani nabzına, nabız atmıyor. Ağzına bakıyorum hani almıyor. İlk yapmanız gereken, baktınız sert bir zemin. Arkadaşlar yatakta, yani koltukta vesaire böyle yerlerde olmaz. İlk yapmanız gereken sert bir zemine indirmek hastayı. Sonra çeneyi şu şekilde kaldırıp aşağıdan destekleyip şu şekilde daha rahat bir şekilde nefes almasını sağlamamız. Şu şekil. Sonra kalp masajı. Kalp masajında da kalbimiz biliyorsunuz bu tarafta. Mesela buradan geçmem lazım. Normalde sağ elimi koyuyorum. Tam göğüs kafesinin, şurada göğüs kafesinin altına. Kalp tam buradadır arkadaşlar. Bakın şu an hissediyorum ben mesela kalp atışlarını. Kalp atışlarını alabiliyorum. Mesela burada şu şekilde elimin şu boşluğu, bunları biraz yüzeysel geçeyim ben size. Şu boşluğu tam şu kaburganın ortasına oturuyor. Diğer elimde şu. Kalp masajında şu. Şimdi fazla bastırmayalım, onun kalp atışını bozarız mesela.
Tabii.
Kalbi atıyor ya.
Evet.
Ama yaparken de olay şu arkadaşlar. Şöyle gitmek yok mesela. Bütün vücudunun ağırlığıyla hafif hafif. Bu mesela ufak bebeklerde farklıdır. Yetişkinlerde farklıdır. Ufak bebeklerde tutarsın mesela böyle elinle de yaparsın. Anladın mı? Sırtına da vurarak yaparsın. Veya şöyle parmakla da yapabilirsin. Yani şimdi yetişkine göre değişir. Tabii ağızdan nefes veriyoruz. Mesela örneğin 15 kalp masajı yaptık. Ağızdan nefes veriyorum. Yani veya o olan şeyler falan var. Nefes veriyorum. Bunlar yapılıyorsa da yapılabiliyor. Hani daha önce yaptım mı? Evet, birçok kez yaptım. Boğulma olaylarında yaptım. Örneğin kalbi durmuştu. Hani hayata gelebildi mi? Gelebildi. Hani bazı kimseler. Daha önce karşılaştım şeyler. Ama bunları kesinlikle bilmediğimiz için, ama size tavsiyem hani varsa, imkanınız, olayınız varsa ilk yardım kursu açın.
Onur Hoca görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Arkadaşlar iyi akşamlar.
Gitmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Tabii burada şey önemli arkadaşlar. Şimdi sol, az önce bir daha sol gel.
Şimdi bakın şu sol olay var ya, hani sağ elini vuruyor Kadir Hoca, kalbin üstüne. Bakın bazıları yanlışlıkla solun ta üstüne vuruyor. Bu yanlış bakın ne diyor? Diyaframa doğru. Diyaframda göğüs arasına doğru.
Şu elimin boşluğu şu diyaframa oturacak.
Evet. Evet.
Bakın mesela çok rahat bir şekilde elim buraya oturuyor zaten.
Evet.
Kalbimin atışını hissedebiliyorum.
Yani şu el şurada olursa, iyi dinleyin. Şu el şurada olursa bu olmuyor arkadaşlar.
Evet, buradan zaten basınç yapamam.
Nerede bu diyafram? Bakın diyafram burada. Diyafram burada.
Aynen.
Tabii.
Evet, diyaframı bakın şurada oturuyor. Bak şimdi konuş, konuş.
Şu an diyaframda.
Oradan nefesin nasıl dışarıya çıktığını görüyorsunuz. Hafif bir şekilde basınç.
Tabii nefes, pardon hocam, nefes verirken ne yapıyoruz arkadaşlar? Nefes veriyoruz ya. Ne yapmamız lazım? Nefesi veriyoruz.
Evet.
Ne yapmamız lazım? Nefes kaçırmaması lazım. Niye?
Aynen, nefesi mesela tutuyorsun, nefesi tutuyorsun.
Oksijen alacak ya.
Hani bu şey gibi değildir ha. Hani böyle televizyonlarda vesaire hani görüyorsunuz falan dövüşme gibi tarzda değildir bakın. Herkes öyle zannediyor, öyle değil aslında. Bilmediğiniz için size hani ya bu orgalarda vesaire tutuyorsun adamın çenesini, elini şöyle koyuyorsun, buradan derin bir nefes üflüyorsun. Hani adamın karşıdakinin dudağına vesaire öyle yapışma gibi bir durum yok.
Erotik düşünmeyin olayı. Olayı erotik almayın arkadaşlar.
Ya öyle bir durum yok zaten arkadaşlar. Hani ben bunu normal hani böyle okulda, üniversitede veya antrenörlük kurslarında da yaptım. Normal hayatımda da yaptım. Hani o şekilde tutuyorsun. Derin bir nefes veriyorsun. Zaten senin nefesin derin, oradan hani kalbini çalıştırmaya çalışıyorsun.
Tabii burnunu kapatıyorsun o esnada çünkü nefes tutması lazım.
Tabii burnu zaten olay bu. Burnunu kapatıyorsun, şuradan ağzını açıyorsun. Şu şekilde. Burnunu kapatıyorsun ki burnundan ağzından verdiğin nefes burnundan çıkmasın.
Peki niçin Kadir Hoca sağ tarafa geçti, sol tarafa geçmedi? Şimdi mesela solda yapmadı biliyor musunuz Kadir Hoca? Sağ tarafa.
Şey hocam az önce dediniz ya, diyaframa oturması için dediniz.
Okey, bak güzel. Bu soruları kendi kendine sorun arkadaşlar.
Geri nefesi
Efendim? Yok, nefesi veriyoruz. Buradan da kalbe basınç yapıyoruz. Anladın mı?
Şimdi kalp.
Hareketlendirmek için. Bu mesela
Şimdi arkadaşlar, bak hocam buyurun hocam, buyurun.
ilk 5 dakikada arkadaşlar beyinde ilk 5 dakikada kalıcı hasar olabilir ama geçebilir.
Hı. İyi dinleyin.
10 dakikadan sonra %50 felç. 15-20 dakikadan sonra tamamen felç. Zaten 15-20 dakika olayı da geçtikten sonra da tamamen hani bitkisel hayat tarzında olur.
Tabii kalp kaybet.
Geri gelse de bakın hasta geri gelse de tamamen bitkisel hayat yaşar.
Evet.
Mesela çok bazıları bir ay yaşar, bazıları 2 ay yaşar, bazıları senelerce yaşar. Bitkisel hayatta yaşayabilir. Ama işte ani müdahale, hızlı bir müdahale yapalım.
İlk 5 dakika Kadir Bey, ilk 5 dakika.
5 dakika önemli.
Peki nedir arkadaşlar bu oksijen olayı, kalp masajı? Biz kendi kendimize soralım arkadaşlar. Niçin oksijen veriyoruz ve kompres yapıyoruz? Bu kendimize sorduğumuz bu. Kim söyleyecek? Kalp masajı yapıyoruz ya. Niye kalp masajı yapıyoruz? Oksijen veriyoruz, niçin oksijen veriyoruz? Size niye anımsatıyor bu? Söyle Muhammed.
Ama işimizi yapmaya çalışıyoruz.
Ama niye bunu yapıyoruz? Bunu niçin yapıyoruz?
Yapay
Oksijeni niye veriyoruz? Kalbin görevi neydi? Kalbin görevi ne? He?
Kan pompalama.
Oksijenin görevi ne?
Beyne oksijen
Oksijen vermezsek olur mu? Bu kalp krizi. Denizde boğulma yapalım. Veya duman boğulması yapalım. Öyle yapalım. Karbon monoksit boğulması.
Aynı şey hocam.
Aynı şey yapalım.
Ya şimdi denizde boğulma ya zaten denizde boğulma da yine aynı konu hocam.
Denizde boğulma yapalım. Denizde boğulma yapalım. Su kaçtı. Su kaçtı gel.
Ha. Su kaçtı zaten yine o hani kalbi pompalayarak devamlı kanla pompalıyor. Orada nefes değil de daha fazla pompala. Zaten şişmiş hasta.
Evet.
Onu dışarı
Hocam ilk nefes suya tut ve suyu çıkartıyor.
şu. Eğer şimdi zaten ilk yapılacaksa hastanın mesela tutarsın. Mesela arkasına geçersin, karnından bastırırsın, vurursun kendine. Direkt mesela bende can kurtaranlık olayı var, bendeki dalgıçlıklarda o yüzden biliyorum. Mesela geçersin, arkadan bastırırsın, gücünü ucuna ama nabız atmıyorsa dediğim olayı yapmanız gerekiyor. O zaten yine o suyu kusar. Onu nabız esnasında şey, ufak çocuklarda belki de dediğim gibi hani boğulmalarda vesaire yine öyle tutup bastırıp karnına suyu at.
Onu bir gösterelim Kadir. Nasıl bastırma oluyor. Kalkalım, olalım bakalım. Su kaçtı. Şimdi arkadaşlar su kaçtı. Denizde boğuldu. Oh, bastırayım. Bastırayım.
Şey mi?
Su çıkarma.
Bu ayak hocam, arkadaşımız ayakta, tutuyoruz arkasından. Bildiğimiz geçiyoruz, kalkıyor. Bu şekilde mesela bu baygın halde mesela çıkarttım, boğuldum mesela, aldım dışarı.
Şimdi bu suda boğuldu.
Bu şekilde tutuyorum. Mesela eğiliyor, suyu kendi atıyor. Yerde de dedi, öyle de olur bak, yerde yatmış yat mesela, yerde yat.
Yap.
Sırt üstü, sırt üstü, kafa sırt üstü yat.
Sırt, sırt, sırt. Boyun üstü.
Mesela bak böyle olur, tutarsın tamam mı? Bak bu şekilde tutarsın, bu şekilde olur tamam mı? Çünkü karnına su doldu. Karnına su dolduğu için karnına basınç yapıyoruz, dışarı çıksın diye.
Evet. Sonra normal solunumu sağlıyorsun arkadaşlar. Dağda kaldık. Bir yerimiz kırıldı. Son onu yapalım arkadaşlar. Son onu yapalım.
Evet, şimdi arkadaşımız
Yapalım. Bacakta bir kırılma var.
kırılma var. Kırılmayı nasıl anlayabiliriz? Anlayabilir miyiz arkadaşlar?
Hocam şişlik falan oluyor zaten
Şişlik ama sadece şişlik, şişlik, morarma değil mi? Aşırı derecede böyle az çok hani çatlak da olabilir, kırılma aşırı derecede ağrı arkadaşlar bakın.
Ağrı. Bir de hareket ettiremiyor.
Yani hareket ettiremezsin, kımıldatamazsın. Aşırı derecede bir ağrı olur. Hani bir yerlerimiz kırılmıştır belki, onlardan dolayı biliriz. Örneğin ne oldu? Arkadaşımız dağda yürürken ayağa kaldı. Şuradan kırıldı.
Bu kemiğin ismi tibia. İki kemikten oluşur bu bacak. Tibia ve arkadaki fibula. Hani bizim kaval kemiği dediğimiz yer arkadaşlar. Zaten bakın biz kickboksta çok kullanıyoruz. Çok da sakatlanır buralar. Kavallarımız. Değil mi? Mesela ha? Sakatlanır, acıyor değil mi mesela? Mesela kırıldı. İlk yapmamız gereken yine düz bir zeminde arkadaşımızı yatırıyoruz. Anladık ki kırıldı. Belli. Kemiği bile görebilenler vardır. Bakın kemik buradan çıkmıştır, kırılmıştır. Ve daha önce ben hani karşılaştım, kemik çıkıyor buradan, kırılıyor, deriyi bile delebiliyor. Delinmiş, gitmiştir, kırılmıştır. Veya görüyorsundur oradan elinle şöyle bir gezdirdiğin zaman zaten doktor öyle anlar arkadaşlar. İlk etapta film çekmeden önce getirir mesela şu el bileğine bakar. Bakıyor hani ağrı var mı falan bir şeyler böyle bakar. Ondan sonra der ki kırık olabilir, bir film çektirir. Buraya baktık, dağdayız, hiçbir şey yok. Elimizde imkan yok. Hemen atel. Atel nedir arkadaşlar? Ne yapabiliriz? Oradan iki tane odun parçası alacağız. Arkadaşımızın şu bacağına şu şekilde komple oynatmaması için arkadaşlar, zaten oynamaması için, daha fazla oynatması için alacağız. Normal bir şekilde saracağız. Sert bir şekilde saracağız, oynatmaması. Yine yapabileceğimiz onu yürütmeden vesaire en yakın. Bir de kalp seviyesinden hani biraz daha yukarıda tutacağız bacağımızı, eğer yukarıda kan akımı fazla gelmesin diye. Kan akımının fazla gelmemesi lazım bacağımıza. Var hocam, var mı hocam?
Peki Kadir Hoca, şimdi bunlar buraya kadar güzel. Şimdi sıktık. Ne kadar sürede o şeyi gevşeteceğiz?
Evet hocam. Şimdi 20 dakika şu aşırı derece zaten çıkmayacağız. Kangren olma tehlikesi var. Şimdi bu bağlamayı ne yapacağız? Gevşeteceğiz. Sonra bir daha bağlayacağız. Mesela 10 dakika yaptık örneğin veya 20 dakika. Ondan sonra 10 dakika hafif gevşek bırakacağız. Sonra bir daha bağlayacağız. Çünkü kangren olma tehlikesi var. Ayağa zaten kan gelmiyor. Ayak biraz daha yukarıda. Hani kan akımı eğer varsa, kan akımı yoksa normal yine bırakabiliriz. O yüzden hani 10-20 hocam. O dakikada bırakabiliriz. Zaten o
Peki bir insan, buyur hocam.
morartıdan anlayabiliriz zaten.
Bir insan peki nasıl kangren olur? Kangren nasıl anlar insan? Değil mi arkadaşlar?
Kangren hocam aç.
Kangren nedir mesela? Niye kangren olur? Niye ayağımız kaşınıyor? Onu da açıklayalım.
Ayağınızı kılcal damarlara ilk başta tamamen kan gitmemesi. Hiçbir şekilde oynatamamayız. İlk başta uyuşukluk hissederiz. Sonra tamamen oynatamamayız. Mosmor olur arkadaşlar. Oraya oynatamamayız. Ayağın o bölümüne hiçbir şekilde vücuttaki o damarların kan devir daim yapmamasından dolayı kangren oluşur hocam.
Onun önlemesini nasıl yapacağız, önlemesini?
Onun önlemesini hani neden dolayı kangren olmuştur?
Yani.
Hani neden dolayı kangren olmuştur?
Evet.
Hani şimdi çok sıkmışsınızdır. Veya hani bazıları var mesela ayağı mesela felçli hastalar var. Damarlar kayıyor.
Efendim? Ya damar tıkanıklığı. Felçli hastalar zaten damar tıkanıklığı felçten felçe olur. Damar tıkanıklığı. Oraya kan gitmez. Kan gitmediği zaman da orada hareket olmaz. Ve ne olur? İleriki zamanlarda kesilir. Hani kangren çünkü yayılan bir hastalıktır. O gittikçe bütün vücudu yayılabilir. O yüzden doktorlar hani tıpta bunun en iyi önlemi de kesmektir.
Peki ne kadar zamanda kangren olmaması lazım Kadir Hocam? Daha da kaldık mesela oraya. Kangren olmaması, bacak kangren olmaması lazım. Nasıl önleyeceğiz onu?
Nasıl önleyeceğiz?
Tabii.
Yani bu bacağı, kırık bacağı mı?
Tabii bacak. Tabii. Şimdi kangren olmayacak ki bacağımız. Nasıl önleyeceğiz onu? Daha da kimse yok daha da.
Ya hocam elimizle masaj yoluyla yine hani kan akımını sağlayabiliriz. Aşağı hani hafif kaldırabiliriz arkadaşımızı, hani kangren olmaması açısından. Hani iyinin, hani kötünün biraz daha iyisi işin açıkçası. Ne yapabiliriz? Biraz kan akımını masaj yoluyla yine ayağımıza hani kan akımını yollayabiliriz. Kalp yine ayağa kaldırabiliriz o bacağını kan devran yapması için. Bu şekilde önlemler alabiliriz.
Mesela buzda kaldık ya değil mi arkadaşlar? En fazla kangren nerede olur? Buzda olur.
Evet.
Donuyorsun mesela 4 değil.
Soğuk.
Ne yapacağız onu? Ne yapmamız lazım? Kan dolaşımı.
Hareket.
Evet, kan dolaşımı lazım. Kan dolaşımı hızlanacak arkadaşlar. Ne diyor bakın? En büyük ihtimal masaj yapacağız diyor. Niye? Kan dolaşımı hızlanması lazım. Kangrenli kan gitmiyor ya, oksijen yok çünkü orada. Hocam.
Evet.
Evet.
Hocam bir de donmalar için şekerli çekilmek için.
Ya zaten şeker, evet şeker kanı hani hızlandırır ya. Hani biraz daha güç sağlar işin açıkçası.
Kan dolaşımı.
Şeker biraz da güçtür. Ama ilk etapta hareket. Donmamak için. Zaten ilk etapta uykunuz gelecektir. Donmaların en büyük olayı uykudur arkadaşlar. Donma tehlikesinin en önemli şeyi uykunuz gelecektir. Çünkü metabolizma yavaşlayacak. Metabolizma yavaşladığı için de uykunuz gelecektir.
Kan dolaşımı olmadığı için uyku gelmiyor.
Aynen. Kan dolaşımı aynen.
Evet.
Uyku çünkü metabolizma yavaşlayacak. Vücut fazla hareket yapamayacak. Ne yapacak? Vücut uyku isteyecek veya bayılma olacak.
Evet. Peki hocam geldiğinde çok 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 teşekkürler sana. Çok sağ ol. Bir alkışlayın hocamızı. Çok sağ ol. Evet, geçen